2018'de iki genç Long Island Sound'a doğru yola koyuldu. Bu bölge Long Island ve Connecticut arasındaki sularla çevriliydi. Connecticut kıyıları ise küçük sahil kasabalarından, sanayi şehirlerinden, ormanlardan, bataklıklardan ve tarihi deniz fenerlerinden oluşuyordu. Fakat bu iki genç özellikle bir deniz fenerine doğru yönelmişlerdi. Söylentilere göre oldukça lanetli bir deniz feneriydi. 26 Mayıs 2018. Bu tarih o yılın anma günü hafta sonuydu. İnsanlar aileleriyle ve arkadaşlarıyla bir araya geliyor, büyük planlar yapıyorlardı. Zira bu yazın gayri resmi olan başlangıcı sayılıyordu. O gün bir araya gelen bu iki genç 21 yaşındaki Sofia McKenna ve 20 yaşındaki Spencer Mugford'tu. İkili Connecticut'ın New London şehrinin güneyindeki bir kasabadan geliyordu. Sofia orada büyümüş, kısa bir zaman önce masaj terapisti lisansını almıştı. Boş zamanlarında modellik yapıyordu. Spencer ise Florida'da büyümüş, lisede Amerikan futbolu oynamıştı. Ailesi daha sonra Rhode Island'a taşındı. O da burada yeni bir hayat kurmaya çalışıyordu. Ama o gece denize açılan bu iki genç bir daha asla geri dönmedi. Sofia ve Spencer aynı yerde çalışmışlar ve orada tanışmışlardı. Kısa bir zaman sevgili oldular. Ama Sofia eski sevgilisine geri döndüğünde arkadaş olarak kalmaya karar verdiler. Hangi sebeple olduğu bilinmese de anma günü hafta sonunun tam da ortasında, o cumartesi gecesinde gece geç saatlerde bir kez daha bir araya geldiler. Oldukça heyecanlıydılar. Çünkü büyük bir planları vardı. Arabaya atladılar, Connecticut Üniversitesi'nin bir kampüsüne doğru yola çıktılar. O gece denize açılmaya karar vermişlerdi. Sofia burayı gayet iyi biliyordu. Ondandır ki çocukluğundan beri defalarca kez duyduğu bir hikaye vardı. New London Ledge Deniz Feneri'nin hikayesi. Sahilden yalnızca bir mil açıkta olan bu deniz feneri bir asır önce inşa edilmişti. Ama geleneksel bir deniz fenerine pek benzemiyordu. Daha çok bir ev gibi görünüyordu. 1987 yılına kadar otomatik olarak çalışan bu fener yerel denizcilik toplumu tarafından korunuyordu. Ama burada tam zamanlı olarak kimse yaşamıyordu. Bunun sebebi ise artık insan gücüne ihtiyaç duyulmamasıydı. Ya da belki de bu deniz fenerinin lanetli olduğuna inanılmasıydı. Efsaneye göre açıklanmayan sesler, nedensiz yere açılan kapılar ve gecenin köründe aniden çalan sis düdükleri. Bunların hepsi deniz fenerinin lanetli olduğuna dair güçlü kanıtlardı. Ayrıca bağlı olan tekneler gizemli bir şekilde çözülüyor ve serbest kalıyorlardı. Sofia ve Spencer'ın o gece denize açıldığı yer tam olarak burasıydı. Efsaneye göre bu fener uzun yıllardır Ernie adlı bir adamın hayaleti tarafından lanetlenmiş vaziyetteydi. Söylentiye göre Ernie, karısı onu başka bir adam için terk ettikten sonra fenerin tepesine çıkmış ve kendini aşağıya atarak son nefesini vermişti.
Burada görev yapmış olan fener bekçileri feneri bir kabus gibiydi diyerek anlatıyorlardı. Fenerin otomatiğe geçmesinden kısa bir zaman önce burada görev alan bekçilerden bir tanesi günlüğüne şu satırları yazmıştı. Burası bir işkence kayası. Ernie'nin hüküm sürdüğü bir yer. Dünyadaki cehennem. New London Age'in ışığı sonsuza dek parlasın. Ama ben artık uzaktan elimde bir içkiyle onu seyredeceğim. Muhtemelen Sofia ve Spencer bu hikayeyi çok iyi biliyorlardı. Ve tam da bu yüzden anma günü hafta sonunda okyanusun ortasında hayaletli olduğu söylenen bu deniz fenerine gitmek onlara harika bir macera gibi göründü. Ama bir sorun vardı. Deniz fenerine girmek resmen yasaktı. Çünkü buraya girmek özel mülke izinsiz giriş anlamına geliyordu. Ama eğer gece vaktini seçerlerse kimse onları yakalayamazdı. Burası Long Island Sound'un ağzında bulunuyordu. Block Island Sound'a açılan geniş bir geçiş bölgesiydi. Aynı zamanda ağır gemi trafiğine de sahipti. Spencer denizcilikle ilgili bilgili bir insandı. Teknelerde çalışıyordu. İyi bir yüzücü olarak biliniyordu. Yani gecenin karanlığında okyanusa açılmak son derece tehlikeli olsa da muhtemelen süreci nasıl yöneteceğini gayet iyi biliyordu. O gün kullandıkları araç yalnızca 4 metre uzunluğunda olan küçük bir bottu. Üstelik yelkensizdi. Bu yüzden Spencer karanlık ve buz gibi sularda kürek çekerek kendilerini oraya götürmeye çalışıyordu. Ama öncesinde alkol almış ve yasaklı madde tüketmişlerdi. Tam da o anlarda bu hikaye kamp ateşi başında anlatılan ürkütücü bir hikaye olmaktan çıktı, gerçek bir korku hikayesine ve büyük bir gizeme dönüştü. Saat gece 2 yaklaşıyorken Sofia ve Spencer'ın telefonundan bir Snapchat videosu yayınlandı. Videoda Sofia ve Spencer karanlık sularda açık denizdeydiler. Kamera döndüğünde sahil epey bir uzaktaydı. Denizin ortasındayız. Karşımızda kara var ama hala oraya ulaşmamıza çok var. Bundan kısa bir süre sonra Spencer bir kez daha Snapchat'te Sofia'nın bir görüntüsünü yayınladı. İkilinin New London Ledge deniz fenerine vardıkları görünüyordu. Maceranın etkisiyle eğleniyorlardı, heyecanlıydılar. Ama bu görüntü onların son izi oldu. O andan sonra her şey karanlığa gömüldü. Bir sonraki sabah Spencer'ın kardeşinin mezuniyet töreni vardı. Rhode Island'da gerçekleşecek olan törene Spencer'ın da katılması gerekiyordu. Ama Spencer oralarda yoktu. Ailesi panik içerisinde onu aramaya başladı. Önce cep telefonuna ulaşmayı denediler. Sonra da onun evine gittiler. Ama evde yoktu. Aynı saatlerde Sofia'nın da kaybolduğu anlaşıldı. O sabah Sofia sevgilisiyle alışverişe gitmeyi planlamıştı. Sevgilisi onu bekledi, bekledi ama Sofia gelmedi. Sofia'yı defalarca kez aradı. Telefonu çalıyor ama açan olmuyordu.
Telefon sonunda tamamen kapandı. Paniğe kapılan sevgilisi Sofya'nın annesi olan Michelle'i aradı. Ama Michelle de Sofya'dan herhangi bir haber alamıyordu. O anlarda anne Michelle telefonuna gelen bildirimleri kontrol etti. Gecenin bir yarısında tanımadığı bir numaradan 7 kez cevapsız arama aldığını fark etti. Sesli mesaj kaydına baktığında bir ses duydu. Bu ses Spencer'a aitti. Hem Sofia hem de Spencer aynı gün saat 17 civarında resmi olarak kayıp ilan edildiler. Yetkili isimler Snapchat'te yayınlanmış olan görüntüleri incelediklerinde neler olduğunu az çok tahmin edebiliyorlardı. Bunun üzerine arama kurtarma ekipleri hemen harekete geçti. İlk hedef deniz feneriydi. İkili hala orada olabilir miydi? Acaba deniz fenerinde mahsur mu kalmışlardı? Oraya vardıklarında hiçbir insan göremediler. Ama bir tek ipucu bulabilmişlerdi. Spencer'ın giydiği tişört. Bu tişört deniz fenerinin iskelesine bağlı vaziyetteydi. Muhtemelen Spencer botu bağlayabilmek için giysisini kullanmıştı. Ama şimdi ne bot vardı, ne Spencer ne de Sofia. Aramalar devam ediyorken bir gün sonra o bot nihayet bulundu. Bir sahilin açıklarında Long Island'ın kuzey kıyısındaydı. Bot ters dönmüş haldeydi. İçinde kırık bir kürek vardı. Ama hala Spencer ve Sophia'dan hiçbir iz yoktu. Yaklaşık 2 hafta geçti. 8 Haziran tarihinde bir balıkçı Dublin Adası ile Fisher Adası arasında suda yüzen bir ceset gördü. Bu Spencer'dı. Tuhaftır, Spencer botun bulunduğu yerin tam da tersi yönde bulunmuştu. Okyanus akıntıları genelde cisimleri aynı yöne sürüklerdi ama bu olayda öyle olmamıştı. Yapılan otopside Spencer'ın boğularak öldüğü doğrulandı. Ama Sophia'dan hala bir iz yoktu. Yıllar geçti ama Sophia'nın başına ne geldiği hala bilinmiyordu. New London Ledge deniz fenerinde o gece gerçekten de ne yaşandı? Bir cinayet mi işlendi? Sofia kaçırıldı mı? Bir tür kaza mı yaşandı? Sophia'nın eski sevgilisiyle olan ilişkisinde bazı sorunlar olduğu ortaya çıkartıldı. Bazıları Sophia'nın sevgilisinin Spencer ve Sophia'yı takip ettiğini ve Spencer'ı öldürdüğünü düşünüyordu. Ama Spencer'ın boğulmuş olması bu teoriyi zayıflatıyordu. Acaba Sofia, Spencer'ın boğulmasının ardından bir şekilde kıyıya ulaşmayı denemiş miydi? Yoksa karanlıkta mahsur kaldığında bir başkası tarafından mı fark edildi? Bir yırtıcı mı, bir insan mı? O gece gerçekten ne oldu? Saat 2 civarında Spencer, Sophia'nın görüntüsünü Snapchat'ten yayınladı. Ama sadece 5 dakika sonra Sofia, Spencer'ın telefonundan annesini 7 kez aradı. Bu anlarda büyük ihtimalle bot bağlı olduğu yerden kaymaya başlamıştı. Spencer gayet iyi bir yüzücüydü. Botu yakalayabilmek için suya atlamış olabilirdi. Ama saatlerdir kürek çektiğinden dolayı yorgun vaziyetteydi. Muhtemelen akıntıya kapıldı ve boğuldu. Sofia iyi bir yüzücü değildi. Peki neden suya girdi? Sofia botun kaydığını fark etti. Spencer'ın boğulmasını seyretti, paniğe kapıldı ama herhangi bir şey yapamadı. Sonra annesini aradı. Ama neden polisi ya da sahil güvenliği aramadı?
Sofia kazayla suya düşmüş olabilir miydi? Cep telefonu düşürmüş, onu kurtarmaya çalışıyorken kaybolmuş olabilir miydi? Sofya'nın sudan korktuğunu bilen ailesi onun kendi isteğiyle denize girmeyeceğini düşünüyordu. Ama o gece ne olduğu hala bir bilinmezdi. Bunların hepsi birer teoriydi. Bir başka düşünceye göre Sofia muhtemelen uçurumun kenarından kaydı, hızla suya düştü. Ya da belki de telefonu düşürdü, onu yakalamaya çalıştı ve bir şekilde suya girdi. Sonra da büyük ihtimalle boğularak son nefesini verdi. Ama onca yıl geçmesine karşın cesedi hala bulunamadı. Marshall Ayvaza, Kanada'nın Alberta eyaletinde bulunan bir kasabada yaşıyordu. 26 yaşındaydı. Onun kayboluşu da son derece garip ve hatta uğursuzdu. Ayrıca Britanya Kolombiyası'ndaki bir bölgede meydana gelen başka bir olayla bağlantılı gibi görünüyordu. Marshall ailesiyle yakın bir ilişki içerisindeydi. Ama kaybolduğu dönemde oldukça garip eylemler sergiliyordu. Kimseye haber vermeden okuduğu bölümü bıraktı. Telefon faturasını ödemeyi bıraktı. İletişimini kesti. 17 Kasım 2019 ailesinin onu son kez gördüğü tarih oldu. O gün Marshall annesinin evine gitmişti. Annesinin bilgisayarındaki bazı sorunları çözmek üzere oradaydı. Sonrasında annesine üniversite okuduğu yere dönmeden önce kardeşiyle ortak kullandığı bir depoya gitmesi gerektiğini söyledi. Annesinin bilgisayar sorununu çözdü, sonra depoya gitti ama içeriye bir türlü erişim sağlayamadı. Defalarca kez erişmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Uzun uğraşlar sonucunda depoya girmeyi başardı. Bilgisayar ekipmanları ve teknolojik aletler gibi bazı eşyalarını aldı. Neredeyse 2 saat boyunca içeride kaldı. Sonra 8.30'da depodan ayrıldı. Bu da onun son görüldüğü an oldu. Ama asla üniversitede okuduğu o yere, Calgary'e dönemedi. Bu da ailesinin onu son görüşüydü. Marshall'ın kayboluşu arkasında birden fazla yanıtsız soru bıraktı. Depoya saat sabah 6 civarında girmeye çalıştı. Ama depo gece boyunca kapalıydı. Marshall böyle erken bir saatte oraya giremeyeceğini zaten biliyor olmalıydı. Ama nedendir bilinmez, oraya girme konusunda oldukça kararlıydı. Marshall'ın depodan ayrıldıktan sonra nereye gittiği bilinmiyordu. Evine dönmedi. Ailesi kayıp başvurusunda bulundu. Kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Tam bir hafta geçti. Ondan hala bir haber yoktu. Kaybolmasından bir hafta sonra evinden 12 saat uzaklıkta Britanya Kolombiyası'ndaki Pemberton dağlarında yanmış bir kamyonda bulundu. Bu kamyon ona aitti. Bazı dağcılar onu bulmuşlardı. İçeride herhangi bir şey kalmamıştı. Tamamıyla yanmış bir haldeydi. Sadece kül yığınına dönüşmüştü. Kamyon içerisinde Marshall'a ait olan bilgisayarlar, Xbox ve de pasaport vardı. Ama Marshall'dan herhangi bir iz bulunamadı. Onu bulan dağcılardan birisi şöyle bir şey yazmıştı.
Oraya vardığımızda inanılmaz bir manzarayla karşı karşıya kaldık. Tamamıyla yanmış bir kamyon vardı. Etrafa yayılan koku korkunç vaziyetteydi. Her şey tazeydi. Ayrıca bölgeye dağılmış olan birden fazla eşya vardı. 2 pasaport, kırılmış 3 cep telefonu, kırık bir dizüstü bilgisayar, kimlik kartları, şahsi bakım çantaları ve bazı kıyafetler. Gerçekten de burası bir olay mahalli gibi hissettiriyordu. Oldukça ürkütücü bir havası vardı. Daha fazla ileriye gitmemeye, yürüyüşü iptal etmeye karar verdik. Çünkü bir şeylerin içerisine çekilmekten korkuyorduk. Bu olay dağların kuzeyindeki derin ormanlık alanda gerçekleşti. Bölge oldukça ıssızdı. Dağcılar burada cep telefonu sinyali bile alamıyorlardı. 2 gün boyunca kimse bu durumu yetkili isimlere bildiremedi. Marshall'ın kamyonu oraya nasıl gelmişti? Bunu kimse bilmiyordu. Marshall'ın bu bölgeyle herhangi bir bağlantısı yoktu. Bir ekip olay yerine geldiğinde bölgeyi tamamen kapattı. Bölge ücra bir ormanda terk edilmiş olan bir tomruk yolu üzerindeydi. Buranın tamamı oldukça garipti. Yerde 3 adet kırılmış cep telefonu vardı. Elbiseler dağılmış haldeydi ama bütün eşyalar bulunamadı. Marshall'ın cüzdanı kayıptı. Kullandığı cep telefonu kayıptı. Bölgedeki bazı eşyalar ona ait değillerdi. Bütün bunlar onun kayboluşunun bir tesadüf olmadığını düşündürtüyordu. Onun arabasıyla buraya ulaşabilmesi için birden fazla kez yakıt alması gerekiyordu. Ama kaybolduktan sonra hiçbir finansal işlem yapmadı. Ne kredi kartıyla ne de banka kartıyla benzin almadı. Peki Marshall gerçekten de o kamyonu sürüyor muydu? Yoksa birisi onun kamyonunu mu kaçırdı? Bu olay hala çözülemeyen gizemli kayboluşlar arasındaki yerini koruyor. Peki bu kamyonu oraya kim getirdi ve nasıl getirdi? Yanmış kamyonda bulunan birden fazla telefon, bilgisayar ve diğer eşyalar bazı ipuçları veriyor olabilir miydi? Bütün bunlar Marshall ve kız kardeşinin depoya koymuş olduğu eski bilgisayar parçaları mıydı? Ama öyleyse neden onları oraya götürdü ve neden hepsini yok etti? Olay rahatsız edici bir gizem haline geliyordu. Marshall'ın kayınbiraderi olan Dawson olay yerinden çekilen iki görüntüye dikkat çekiyordu. Bu görüntüler o kırsalda kamyonun yandığı yeri bulan dağcılar tarafından çekilmişlerdi. Ama Dawson, dağcıların çektiği görüntülerle 2 gün sonra Kanada Kraliyet Polisi'nin çektiği görüntüler arasında bazı farklar olduğunu fark etti. En tuhafı olay yerinin sadece 2 gün içerisinde değişmiş olmasıydı. İlk görüntülerde olan bazı nesneler kaybolmuşlardı. Bazı nesneler yer değiştirmişlerdi. Yani birisi olay yerini temizlemişti. Hemen büyük çapta bir arama operasyonu yapıldı. Yetkililer bölgeyi kapsamlı bir şekilde tarıyorlardı. Ama Marshall'dan herhangi bir iz bulamadılar. Arama köpekleri bile herhangi bir koku alamıyordu. Marshall tamamen kaybolmuştu. Ona ne oldu? Kim yaptı? Kamyon neden yakıldı?
Olay yeri manipüle mi edildi? Bölge günlerce kapsamlı bir şekilde arandı. Ama Marshall'dan herhangi bir iz bulunamadı. Ne bir ipucu vardı ne de başka bir şey. Uzmanlar olayın bir kundaklama vakası olduğunu tespit ettiler. Yani bir isim aracı kasıtlı olarak ateşe vermişti. Ama bu Marshall mıydı yoksa başka birisi mi? Eğer kasıtlı olarak kamyonu yaktıysa oradan kaçmak için başka bir araca binmiş olmalıydı. Zira burası Kanada'nın vahşi doğasının en derin noktalarından birisiydi. Marshall hala bulunamadı. Daha da tuhaf olanı bu bölgede başka erkeklerin de kaybolmuş olmasıydı. Burası Kamloops üçgeni olarak bilinen gizemli bir bölgeydi. Marshall'ın kayboluşuyla bağlantılı olduğu düşünülen bir diğer isim Daniel Rioc'tu. Daniel onunla aynı dönemde kayboldu. O da aynı bölgede gizemli bir şekilde kayboldu. Daniel 29 yaşındaydı. 25 Kasım 2019'da yani Marshall'ın kamyonun bulunduğu gün Daniel bir otoyol kenarında yürürken görüldü. Bir ekip onu sarhoş ve de uygun kıyafetler giymemiş bir halde buldu. Kasım ayının dondurucu soğuğunda mont giymemiş bir halde dolanıyordu. Bir ekip onu aldı, bir akrabasının evine bıraktı. Ama aynı gün Daniel evden ayrıldı ve kayboldu. Daha sonra bir kafede görüldü ama ondan sonra bir daha haber alınamadı. Sonraki gün Daniel'ın arabası bulundu. Yol kenarında terk edilmiş bir haldeydi. Kapılarından birisi açıktı. Motor hala çalışıyordu. Ama Daniel ortada yoktu. Yetkililer arabanın Daniel tarafından oraya bırakılmadığını düşünüyorlardı. Daniel resmi olarak Ocak ayında kayıp ilan edildi. Marshall ve Daniel bu iki gizemli kayboluş arasındaki benzerlikleri fark etmeye başlıyorlardı. İkisi de benzer yaşlardaydı ve her ikisinin de kayboluşu oldukça tuhaftı. Bir tanık Marshall ve Daniel'ı Squamish'teki bir barda gördüğünü söylüyordu. Tanık Daniel'ı daha önce tanıyordu ama daha sonra Marshall'ı da hatırladığını fark etti. Ve Marshall'la Daniel o barda yalnız değillerdi. Yanlarında üçüncü bir adam daha vardı. Üçüncü adamı şu şekilde tarif ediyordu. Oldukça korkutucu birine benziyordu. Barda bu üç adam bira içiyorlardı. Fakat Marshall ve Daniel korkmuş gibi görünüyorlardı. Sanki bu üçüncü adamın emirlerine itaat ediyorlardı. Ne isterse yapıyorlardı. Daha sonra bu üç adam bardan ayrıldı. Marshall'ın kamyonuna doğru yürüdüler. Onları gören tanık dışarıya çıktığında Daniel ondan bir sigara istedi. Tanık Daniel'a neden o iki adamla saatlerdir kamyon içerisinde oturduğunu sordu. Daniel'ın verdiği cevapsa ürkütücüydü. Şöyle dedi: "Sanırım o adam bizi öldürecek." Daniel'ın şaka yaptığını düşünerek sözlerini ciddiye almadı. Fakat kısa bir zaman sonra hem Daniel hem de Marshall gizemli bir şekilde kayboldu.
Daha derin bir bağlantıları olabilir miydi? Daniel o bölgeden birisiydi. Marshall'ın kamyonu da aynı yerde bulundu. Ve sonra o tanık onları beraber gördüğünü söylüyordu. Ve korkutucu olan o adamın varlığıysa artık bir söylenti değil, doğrulanmış bir olaydı. Sonra işler daha da tuhaf bir hal aldı. O yanan kamyonda Daniel'a ait olan bazı eşyalar bulundu. Bir soğutucu ve kıyafetler. Bu soğutucu Daniel'a aitti. Ama üzerinde Cody Lewis yazıyordu. Cody Lewis, Daniel'ın yakınlarda yaşayan bir akrabasıydı. Daniel 25 Kasım'da kayboldu. O gün yanan kamyonun olduğu yere gitmiş olabilir miydi? Oraya bazı eşyalarını mı bıraktı? Yoksa olay yerini değiştiren o muydu? Yanıtlar hala bilinmiyor. Çünkü Daniel kayıp. Olaylar öğrenildiğinde yüzlerce insan yetkili isimlere çağrıda bulundu. Bu iki adam bir suçun kurbanı mı olmuşlardı? Ama polisler bu iki dosyayı da kayıp şahıs olarak değerlendirmeye devam ediyorlardı. Onlara göre bu bir suç dosyası değildi. Ağustos 2019'da aynı bölgede iki adam daha ölü bulundu. Ryan ve Richard. Bu iki şahıs da Temmuz ayında Vancouver'da görüldükten sonra kaybolmuşlardı. Polisler bu iki ölümün de bir suçla bağlantılı olduğunu düşünüyorlardı. Ama daha fazla bilgi paylaşmıyorlardı. Richard'ın bir suç geçmişi vardı. Bu nedenle olayın bir çete cinayeti olabileceği düşünülüyordu. Aynı bölgede birden fazla insan kayboldu. Ben Tyner 2019'un Ocak ayında kayboldu. Bütün bu olaylar birbiriyle bağlı mıydı? Bu kayıpların arkasında aynı insanlar mı vardı? Bütün kanıtlar bir suç örgütünün, bir katilin ya da bir çete hesaplaşmasının işaretlerini taşıyordu. Ama hala ne Marshall'ın, ne Daniel'ın, ne de diğer kayıpların başına tam olarak ne geldiği bilinmiyor. Bu bölge bir ölüm üçgeni olabilir mi? Yoksa bu tesadüflerin bir araya geldiği bir kabus mu?